Selam, herkese merhabalar. BurcManya'da e, şimdiye kadar bunu herhalde ilk kez yapıyorum ya da belki ikincidir, bilmiyorum. Hani büyük konuşmuş olmamak için diyorum. Ben ilk kez yaptığımı düşünüyorum çünkü. Aslan burçları, sizin burcunuzu ikinci kez yorumlayacağım. Çünkü biraz önceki yaptığım videoyu beğenmedim. Herhalde böyle daha güne tam olarak uyanamadım ya da kendime gelemedim. Dolayısıyla hoşuma gitmedi yaptığım yorumlar ve dedim ki baştan yorumlayacağım. Çünkü biliyorum ki Aslan Burcu takipçilerimiz çok değerliler. Kanalımızın e, en yakın takipçileri arasında yer almaktalar ve onlar güzel yorumları hak ediyorlar. Dolayısıyla on on altı Temmuz iki bin yirmi üç haftasında neler yaşayacaksınız? Şimdi bundan bahsedeceğim. Eğer kanalımıza aboneyseniz zaten bu bildirimle ilgili, video ile ilgili bir bildirim aldınız ama eğer kanalımıza abone değilseniz şu an itibariyle abone ol butonunu tıklayın ve sonrasında ayarlardan bildirimleri aktif hale getirerek bundan sonraki paylaşımlarla ilgili bildirim alabilirsiniz. Peki Aslan Burçları on on altı Temmuz iki bin yirmi üç haftasında neler yaşayacaklar? Hemen anlatmaya başlayacağım. Daha önce yapabileceğinizi düşündüğünüz planlarınızı gerçekleştirmenin imkansızlığını fark edebilirsiniz Aslan Burçları. Bazen öyle olur öyle şeyler. Yapabileceğinizi düşünürsünüz. İçinizde bir umut, bir enerji, sonra imkansız olduğunu fark edebilirsiniz ve hayal kırıklığı. Ama bunun sebebi başkalarının yardımına ya da çeşitli mali kaynaklara güvenmiştiniz. Bundan dolayı yapabileceğinizi düşünüyordunuz. Şimdi onlar yoklar. Dolayısıyla imkansızmış gibi gelecek. E, dolayısıyla sadece kendi kaynaklarınızla, sadece kendi imkanlarınızla yapabileceğiniz şeylerden dolayı umutlanın bence. Size verilen ve yerine getirilmeyen sözlerle kendinizi kandırılmış, yanlış bilgilerle manipüle edilmiş, işinize yönelik kötü niyetlerin hedefi olmuş hissedebilirsiniz Aslan burçları. Ee, Aslan burçları verilen sözlerin yerine getirilmesine çok önem verirler ve evet yerine getirilmezse çok üzülürler. Ee, pek bir kayıp yaşamayacaksınız bu hafta, ancak bazı amaçlara yönelik sınavlara da tabii tutulabilirsiniz. Bu genellikle insanların sizi denemesi yönünde olacak büyük ihtimalle. Vardır ya böyle hani, e, işte sizinle görüşecek ya da işte eşini sizinle görüştürecek ama sizin doğru insan olduğunuzu öğrenmek, olduğunuza emin olmak için bazı sınavlara tabii tutarlar. Bu nedenle dikkatli olmalısınız.
Eğer bir davaya dahil olacak olursanız mali nitelikli hukuki bir davanın olumlu bir seyir izlemesini sağlayabilirsiniz sevgili aslan burçları. Sizinle tanışıp sonrasında bundan fayda sağlamaya çalışan bir kişiyle ilgili hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Bir kişiyle tanışacaksınız ve bu kişi sizden menfaat elde etmeye çalışacak. Sonrasında yine üzüntü, yine hayal kırıklığı. Dikkatli olun aslan burçları. Bu hafta sizin için dikkatli olunması gereken bir hafta. Başka yerlerde yaşayan insanlardan yeni ve faydalı bilgiler edinebilirsiniz. Aşk hayatınızla ilgili yaşayacaklarınız ilişkilerinizin üzerinde olumlu etkiye sahip olacakmış. En azından güzel bir haber vermiş olduk. Amaç ve arzularınıza ulaşma konusunda sabırsız, aceleci ve agresif davranışlar sergileyebilirsiniz. Bunu da yapmayın aslan burçları. Bu sizin için hoş olmayan sonuçlara neden olacak. Aceleci kararlar alabilirsiniz. E, aceleci kararlar verdiğinizde sonucu hoş olmayan durumlarla karşılaşabilirsiniz. Dolayısıyla sabırsız olmayın, aceleci olmayın, agresif davranmayın aslan burçları. Mali işlerinizde bazı sıkıntı ve sorunlar yaşayabileceğiniz için de dikkatli olmalısınız ayrıca. Peki Aslan burcu erkeği siz ne yaşayacaksınız? Hemen bakalım. Bazı ekipmanlara sahip olduğunuz çeşitli maddi değerlere, bunların bakım ya da onarımlarına yönelebilirsiniz. Keyifli bir etkinlik ya da toplantı ile meşgul olabilirmişsiniz. Aslan burcu kadını, siz dikkatli olmalısınız yine bazı konularda. Karşılaşacağınız pek çok duygusal sıkıntıyı kabul edeceğiniz bir haftadasınız. Ben sizin yerinizde olsam hani beni sıkıntılı bir duruma düşüren duygusal durumları kabul etmem. Ama tabii ben sizin yerinizde değilim. Bence siz de etmeyin. Size yönelik yapılan saldırılar nereden ve kimden gelirse gelsin hiçbirini unutmayacak ve affetmeyeceksiniz. Size karşı sergilenen kötü bir davranış ya da söylenen söz için özür bekleyeceksiniz. Ancak bunun için daha uzun bir süre beklemeniz gerekebilir. İnsanlardan özür beklemek için Aslan burcu kadınları, şimdi e, kızmayın bana ama ben hep varım dediğiniz zaman bazı insanlara, ben hep senin hayatında varım, ben hep buradayım, ben seni bırakıp gitmem dediğiniz zaman o insan size, size karşı sınırsız hata yapma özgürlüğüne sahip olduğunu hisseder ve yaptığı hataların karşılığında da hiçbir şekilde özür dilemeyip e, hatta e, siz diyelim ki bu hata için işte kendisine küstünüz, kızdınız, kırıldınız, aldınız başınızı gittiniz, sizin geri dönmenizi bekler. Dolayısıyla bu insanlara karşı biraz tavır almalısınız. Gerekiyorsa geri dönmemelisiniz ki e, sizin değerli olduğunuzu hissetsinler. Aksi durumda maalesef değerli bile görmüyorlar sizi. E, Dolayısıyla şimdi <laughs> kızmayın lütfen ama gerçek bu. Maalesef kendinizin sizin değerli olduğunuzu hissetmeli karşınızdaki insanlar ki sizden özür dilesinler. Dolayısıyla hani şöyle bir tabir var ya, kendini ağırdan satmak. Siz de bunu yapmalısınız. Yoksa özür dilemeyecekler size karşı, her ne yaparlarsa yapsınlar. Ya da en azından çok bekleyeceksiniz özür dilemeleri için. Belki de beklemekten sıkılıp pes edeceksiniz en sonunda. Aslan burçları, sizin için bu hafta söyleyeceklerim bu kadar. Kanalımıza abone olup bundan sonraki paylaşımlarımızla ilgili bildirim almayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, haftanız güzel geçsin. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.